X 3. periyot halojenidir. Y artı 2 yüklü iyonun katman elektron dizilimi 2, 2, 8 şeklindedir. Buna göre X ve Y arasında oluşan bileşikle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? X 3. periyot halojen olduğuna göre katman elektron dizilişimizi yaptığımızda 2, 8, 7 şeklindedir. Dolayısıyla X'imiz ametaldir. 7A grubunda bir ametalimizdir. Y artı 2 yüklü iyonunun katman elektron dizilişi 2, 8 şeklinde olduğuna göre nötr haldeki Y atomunun katman elektron dizilişi 2, 8, 2 şeklindedir. Dolayısıyla Y'miz de metaldir. Y metal elektron verecek, X ametal elektron alacak. Dolayısıyla Lewis formülünü yazarken X'in değerlik elektron sayısı 2 tane, Y'nin değerlik elektron sayısı ise 7 tane. X elektronu Y'ye verecek. Verdiği zaman artık X'te elektron kalmayacak. Dolayısıyla artı 2 yüklü iyon haline geçecek. Y elektronları alarak oktetini tamamlayacak. 8'e tamamlayacak. Eksi 1 ve Y eksi 1 şeklinde Lewis yapısı olacak. A şıkkına baktığımızda verilen Lewis yapısı kovalent yapılı bir bileşiğe aittir. Dolayısıyla A şıkkımız yanlıştır. B şıkkında bileşik kristal örgü yapısında bulunur. Bütün iyonik yapılı bileşikler kristal örgü yapısında bulunur. Dolayısıyla hiçbir zaman molekül halde bulunmaz. C şıkkı oluşan bileşikte anyon ve katyon oktetini tamamlar. Bileşik iyonik yapılı bir bileşik olduğu için X 2 elektron vererek soygaz elektron düzenine benziyor. Dolayısıyla oktetini tamamlıyor. Y de 1 elektron alarak yine soygaz elektron düzenine benziyor. Dolayısıyla oktetini tamamlıyor. D şıkkında suda çözündüğünde iyon dipol etkileşimi oluşur. Verilen bileşiğimiz YX2 bileşiği iyonik yapılı bir bileşik olduğu için suda polar bir molekül olduğu için iyon dipol etkileşimi oluşur. Bu ifade de doğru. E şıkkı X ve Y elektrostatik çekim kuvvetine dayanan YX2 bileşiğini oluşturur. İyonik yapılı bir bileşikler oluşurken katyon ve anyonların elektrostatik çekim kuvveti sonucuna oluşan iyonik yapılı bileşiklerdir. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneğidir.